Hepinize merhaba arkadaşlar. Mira ile oyundayız YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D yeni gelen güncelleme inceliyoruz arkadaşlar. Bakalım neler neler gelmiş arkadaşlar. Ee, ben bundan önce birazcık bir tane e, pet şapkası vardı, onu aldım. Azıcık inceledim. Şimdi sizlerle bakacağız arkadaşlar. Bu güncellemeyi büyük bir merakla bekliyordum arkadaşlar. Yani spoilerlardan çok sevimli ve aşırı tatlı gelmişti bana. Şimdi bakacağız. Özellikle petlere bakmak istiyorum. <clears throat> Yükleniyor. Arkadaşlar siz de bu yüklenirken e, aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve girdik. Ayılar var. E, ben kutuyu açtım arkadaşlar. Burada şundan çıktı. E, dedim ya ekmekli şap, e, pet şapkası aldım diye, işte bu ekmekli şapka aşırı tatlı. Ay. Aa, ben bunları almadım mı kız? Neyse. Şu ayı çok tatlı arkadaşlar. Hepsi çok tatlı. İşte buradan o ekmek şeyine çok güzel. Çok güzel. Çok tatlı hayvan için. Harika. Kıyafetler şu. Kafasındaki yumurtaya bayıldım arkadaşlar. Mükemmel ötesi. Sonra elma kıyafeti var. Bu saç... Ah, ah bu çok tatlıymış. Neyse. Devam edelim. Ah, ekmek kedi, ekmek kedi. Alsam mı ki ekmek kediden? Muz kuş mükemmel isim. Sosis köpeği beğenmedim de. Oo, kaslı ekmek ayıcık, kaslı şüpheli. <laughs> Süt kutusu çok tatlı arkadaşlar. Ve galiba şey iki ayaklı sanırım. Tam bilmiyorum. Bunu alsam mı, alacağım arkadaşlar. Çok tatlı geldi. Aldım. Bir dakika, adı neydi onun? Ekmek kedi. Hemen. Ay. Ekmek. Ne? Bu galiba. Çok tatlı. Bir dakika, buna şey takacağım. Tipe bak. Ya yerim. Çok tatlı. Çok tatlı. Gerçekten çok tatlı. Mükemmel bir güncelleme.
Kapadokya uçuş balonu gelmiş arkadaşlar. Hmm, bakalım. Dinozor hayranı paketi gelmiş. Böyle dinozor eşyaları falan var. Dinozor paketi var. Hmm. Şirinler de vardı zaten. Hmm. Ee, gözlemci koleksiyon gelmiş arkadaşlar ama bunlardan bende var. Terlikler gelmiş arkadaşlar, şu tatlış terlikler. Ama almayacağım. Gereksiz buluyorum. Bunlar zaten bir önceki güncellemeden kalanlar. Su paketi gelmiş. Çok güzel. Çok güzel. Şaka mı? Sonra başlangıç paketi var arkadaşlar. Bir sürü hayvan falan var. Sonra e, mavi kirpi, siyah tek boynuzlu at, iki ayaklı tavşan, neondan sihirli yaşa, köpek B sıfır sıfır, sivribaş, üç boynuz ve pofuduk gelmiş arkadaşlar. Hmm. Survival Dost yuvası gelmiş arkadaşlar. Ben o güncellemede yoktum. Yani vardım da o sıralar pek oyuna girmiyordum diyeyim. Ee, bu on elmasa düşmüş, on beş elmasta diye hatırlıyorum. Bunlar da eskiler zaten. Yani bence P K X D artık biraz daha az şeyler getirmeye başlamış. Gördüğümüz üzere şurada bir şey parkur var arkadaşlar. Ah, burada şey var. Bineyim mi? Binmeyi deneyeceğim. Deneyeceğim. Ya da üşendim ya, bilmeyeceğim. Heh. Şimdi dünyayı inceleyelim arkadaşlar. Ee, bu orta alan değişmiş her zaman gibi. Tipe bak. Çok tatlı. Burada e, ne kovalıyor? Ha, tavukları kovalıyoruz galiba. Ben görmüştüm. Burası değişmiş arkadaşlar. Süt kutusundan. Çok tatlı. O hamburger falan var. Ekmekler var. Ha, şunları kovalayacağız arkadaşlar işte. Ben bir tane almıştım. Daha doğrusu ben bu videoyu daha önce çekiyordum. Ee, e, şey oldu. Yanlışlıkla silindi. Neyse, burada tavuk var. Çok tatlı. Çok tatlı. Her şey çok tatlı. Bakın bunlar da yumurtalar arkadaşlar. Evin orada. Oo! Çok iyi. Şimdi durun. Petbot. Hangisini açsak ki? Bence bunu açalım.
Dondu. Ha. Neyse, şu an açmayacağım. Elmasımı harcamak istemiyorum. Ee, şurada gördüğüm üzere kocaman bir ayıcık var. Gidip bakacağım. Burada yumurta var. Şaka. Çok güzel. Tek tavuk mu topluyoruz? Galiba evet. Evet, tek tavuk topluyoruz. Hmm. Şimdi hemen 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 hemen. Şuradaki faremsi. Ha, hamster çok tatlı duruyor. Altın tavuk var. Deniz hala gitmemiş. Aa, değişik ta- mutasyon tavuklar falan da var arkadaşlar. Aa, buraya böyle bir şey gelmiş. Hayır, senin şu anlık büyütsem mi ki ya da büyü ya. Gerekirse tekrar alırım. Param var. <laughs> Hım nım nım. Aa, kafasında tek boynuz var. Büyüdü azıcık. Kafasında tek boynuz var. Orada sürpriz kutu olabileceğini düşünüyorum. Çünkü genelde hani robotun kafasının oralara sürpriz kutu koyuyorlar ya. Uç. Bakalım. Gerçi sürpriz kutu toplamıyoruz. Güncellemede yumurta topluyoruz da. Neyse işte. Aa, düşüyorum. Yok hayır. Kocaman bir meyve suyu. Bakın. Çok tatlış. Durun şunu alalım. Neyse almayayım ya. Sonra sonra bir sürü toplarım ondan arkadaşlar. Ayı da çok tatlı. Tipine bakın. Çok tatlış. Aa, burada da yumurta var arkadaşlar. Oo, çok iyi. Üç tane topladım şu ana kadar. Şu hamster da çok tatlı dediğim gibi. Uçak gelmiş. Uçak var. Uçak. Başka değişiklik göremiyorum. Ev zaten aynı. Başka bir değişiklik göremedim arkadaşlar. Hmm. Eve tekrar bir gidip bakacağım. Hı. Nım nım. Ya parkur yapmayı denesem. Deneyeceğim. Deneyeceğim arkadaşlar. Bu arada P K X'de son zamanlarda çok az şey getiriyor. Bir önceki güncellemede de birazcık öyleydi. Eskiden daha dolu oluyordu yani güncellemeler. Bu aralar son zamanlarda e, epey bir azaldı. Bu arada mutasyon parlak, mutasyon geçirmiş parlak hayvanlar var arkadaşlar. Aa, bakın burada da yumurta var. Ama ben bunu almadım mı? Almamışım demek ki. <laughs> Neyse. Aa, onun da ekmek kedisi var arkadaşlar. Aa, köprü değişmiş. Neyse de ben o... Aa. Şuna bak. Aşırı güzel. Yukarıda ne var ki? Oo, yumurta var burada da arkadaşlar. Hemen alalım. Bir sürü yumurtamız oldu arkadaşlar. Hepsini açacağım. Oo, çok güzel. Ekmek kedim orada kaldı. Tam geldim. Işınlanabiliyor arkadaşlar benim ekmek kedim. Yalnız buradaki parlak mutasyonlu bütün hayvanların biliyorum ama şu tek boynuzun böyle olduğundan hiç bir haberim yoktu gerçekten. Tekrar deneyeceğim parkur yapmayı. Sinirim bozuldu. Birçok kişi de parkur yapıyor. <clears throat> Abici. Tam sakin sakin geçeceğim arkadaşlar. Hmm. Şu hmm, köpek balığını da hiç görmedim ama böyle parlak olabildiğini biliyorum. Bu arada parkur markur yapmıyorum arkadaşlar. <laughs> Neyse, şu evde bana çıkan şeye bakacağım. Onu sadık dost eşyası olarak gösteriyor. Şimdi bakalım. Çok tatlı bir güncelleme. İki gün sonra sıkılacağım net. Net. <laughs> Hemen dur. Sadık dost. Küvetlerde değil. Burada da değil. Hah. Bir dakika, nasıl kız? Yemek festivali. Aa, ben bunu aldım. Bu ne işe yarıyor? Bakın arkadaşlar, burada bir yanlışlık yok mu? Bak şimdi. Burada bunu yemek kasesi olarak gösteriyor. Bir dakika, bir koyup bakacağım. Beynim yandı.
Tamam bakalım. Ee? Ee? Neden? Neden ama böyle oldu? Neyse de şey ne kadar? Alacağım arkadaşlar, çok tatlı duruyor. Yalnız bak bunda bug olursa ve hayvanın banyo yapamazsa gerçekten. Oh be. Banyo yap. Şunun tipine bakın. Çok tatlı. Bu arada şu dans bence mükemmel. Yağmurla çekindiğim fotoğraf. Hı. Mükemmel dans arkadaşlar. Çok tatlı yıkanıyor. Aa, kafası kare. Çok tatlı bir şey. Ben bunu büyütünce toplulukta paylaşırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Ee, durun size kalp yapacağım, onu arayayım. <laughs> Kalp. Heh. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, e, videoyu beğenmeyi ve videolarımdan ilk önce sizin haberiniz olmasını istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.